Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sercan Video. Şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, birkaç gün video gelmiyor arkadaşlar. E, gezdeydim. Ama arkadaşlar e, videolarımı sildim arkadaşlar ama çekilişler falan hesaplar arkadaşlar elimde ve ben size hesabın artık X ikide kastım şeyler göstereceğim arkadaşlar. X ikide bu, bunu aldım, bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım, bunu aldım. Ve arkadaşlar Hulk'u aldım. Karakter almadım arkadaşlar. Hiç çok üşendim ama. Ve arkadaşlar formalarda, formalarda arkadaşlar. Bundan sonrasını göreceksiniz ve şaşıracaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Neredeyse full arkadaşlar. Ben onları fullleyeceğim zaten arkadaşlar. Ayakkabılarda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onu aldım. Bu bu bu. Arkadaşlar bu. Bu bu. Bu bu. Var arkadaşlar yani. Ne aldım hatırlamıyorum. Arkadaşlar. Bunun değeri artmış arkadaşlar. Söyleyeyim onu. Bundan sonrası arkadaşlar full. Şöyle. Fullledim arkadaşlar yani. Can sıkıntısı arkadaşlar o zaten. Şuna hala param var zaten. Şapkalardan arkadaşlar. E, şapkalardan zaten arkadaşlar şunu aldım sadece yani o kadar. Şöyle Hulk'a uyar mı? Yani bu Hulk'a uyar arkadaşlar, bunu alayım ben. Sonra arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar. Gözlük almadım. Koyduk arkadaşlar. Onun en pahalı kuyrukları var. Bu. Bu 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 arkadaşlar. Yani kastımı aldım arkadaşlar. Yani bunu da aldım. Hatta kombinimi değiştireceğim arkadaşlar ben. Hulk. Hulk yeter artık yani Hulk. Şuradan. Şunu. Evet arkadaşlar. Şuradan şu şapkalardan. Şunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, maçımıza geçelim. Benim son maçımdan son maçımız sadece bir bir maç kaybettim arkadaşlar. Şimdi e, geçelim. Sesini kısayım. Arkadaşlar kanala e, yani video kanala yeniden başladım arkadaşlar yani. E, video çekme programını falan değiştirmek arkadaşlar, ses kayması olmasın diye. Hmm, hadi bakalım. Şu avatara bir kombin yaptım arkadaşlar. Şu an abi kasıyor. Harbi biliyorum. Deli kasıyor. Deli gibi kasıyor. Şu an bildiğin on saniyeyi bir saat yaptı ya. Evet arkadaşlar zaten e, yeni hesap mı açtın diye soracak, soracaklar olursa arkadaşlar yeni hesap açmadım arkadaşlar. Sadece hesabın ismini değiştirdim arkadaşlar. Şuradan şöyle. Mesela şuradan e, lag olmasa ben bu maçı rahat kazanırım da yani.
Çok çok lag var şu an arkadaşlar. Klon kaleciyle zor kullanıyorum arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar. Şu an çok avantajlıyız, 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 avantajlıyız. Evet arkadaşlar, iki sıfır öne geçtik yani arkadaşlar. Rakip bizi e, dondurmasına rağmen arkadaşlar golünü yazamadı yani, golünü atamadı. Hop hop hop. Hadi kardeşim uğraştırma beni. Şuradan şöyle. Abi adam şansını atıyor, şansını atıyor full. Abi şansını senin şansına. Abi lag olmasa ben seni benzetirdim de yani. Şu lag olayı çok sıkıntı arkadaşlar ya. Şuradan kasması yani. Bildiğin şarj şeyini de alayım. Sanki bilmiyoruz şarjın azaldığını. Çıkaracaksın şuradan ya kablodan. Allah'ım ya Rabbim ya. Hop şuradan. Görünüyor arkadaşlar yani hoplayamıyorum yani. Şimdi ben senin pinkde dilamına. Tövbe tövbe ya. Hı. Video olmasa ben senin ağzına yapardım da yani. Dua et bak video. Video olduğuna dua et sen. Video olduğuna dua et amına. Tamam. Ping olsa bari. Ping de değil ağzına. Lag tamamen. Aman al al. Arkadaşlar ben, ben bu videoda maç yaparsam arkadaşlar kaybederim büyük ihtimal. Neden arkadaşlar yani ben bu lagda arkadaşlar yani videoda falan kazanamam yani. Hadi gel gel. Arkadaşlar en yakın, en yakın zamanda demeyeyim de bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar. Ee, şey otuz milyonluk maskeler falan değil arkadaşlar yani onlar hariç e, markete full yapmak üzere ve size arkadaşlar size acilen bir şey göstermem lazım abi. Ben buzu kırdım, gol yedim. Nasıl bir şans bu? Ha, tamam gol. Yani artık kasmaz diye düşüne, düşünürken hop. Tamam tamam yendik. Evet arkadaşlar ben şuradan markete gireyim direkten. Ben şu şarj makinesini takayım bari arkadaşlar. Ben şuradan direkt bir iki, iki dakika şuradan takayım. Takamıyorum. Taktım arkadaşlar, takayım. Dolduruyor. Arkadaşlar oyuna yeni maskeler geldi. Ne mi diye sorarsan arkadaşlar. Şu, bu birkaç ismini biliyorum arkadaşlar yani. Şu geldi arkadaşlar. Şu bu geldi yani ismini bilmiyorum bunun. Sonra bu geldi arkadaşlar. Bir de e, testere geldi arkadaşlar. Bunun adı testere yani. Evet arkadaşlar bu geldi yani. Bu korkunç bayağı yani. Filmlerini falan yani önermem yani arkadaşlar. Da izleyen izler yani arkadaşlar. Testere dört falan işte arkadaşlar yani.
Valla gece görsem bunu altına sıçacak, sıçacak kadar korkunç işte arkadaşlar. Yani tabii ki de gerçi yani bu oyunda görsen korkmazsın da arkadaşlar. Yani oyunda bile korkutucu yani arkadaşlar. Şuna bak yani. Bayağı iyi tasarlamışlar. Yani ben gece görsem altıma yani kaçırırım yani. O derece korkunç. Sergen'e sıralama, Ersin'e sıralama birincisi ve iki günde, iki günde üç bin puan yapmış yani. Daha dün azın kıyım, daha dün bir bindi. iki bin puan kasmış, kesin bu kazanır. Ödül neymiş? Al işte. Tam alttan bakalım bari. Sonra P S ikinci olana bir elmas, ikinci olana falan filan işte ilk yüz bine bak. İlk yüz bine gelen yani yirmi elmas. Açık olan biri varsa arkadaşlar maç yaparım diyeceğim de yani. Söyle kim para kasmış ona bakalım arkadaşlar. Fazla para. Arkadaşlar ben de bari bu videoda kombinimi değiştireyim. Bakıyorum insanlar hep kombinimi değiştirmiş. Onun pahalı eşyalarını almaya almış. Sanki biz almadık he. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Allah. Var şöyle pahalı eşyalarla bir kombin yapam değil mi yani? Yani biz sizden daha çok para kastık. Yani ben bir de o kadar çok kasmadım. Düşünün bak. Kassaydım ben size fark atardım. Yani bunu bilin yani. Şu. Şunu alayım yani. Bu arkadaşlar Hulk'a güzel bir kombin yapmaya çalışırken oldu, fail oldu yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videodan bir videonun daha sonra da video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, bay bay.